Frida'nın resimleri devrimci idealler ve anti-emperyalist söylemlerle örülüdür. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Meksika Komünist Partisi'ne katıldı. Komünist inançları hem açık hem de örtük biçimlerde sanatsal tercihlerini şekillendirdi. Kişisel acıları devrim sonrası Meksika'nın siyasal atmosferiyle iç içe geçerek sanatını dönemin aynasına dönüştürdü. bin dokuz yüz otuz sekizde New York'ta, bin dokuz yüz otuz dokuzda Paris'te sergiler açtı. Picasso, "Biz onun gibi insan yüzleri çizmeyi bilmiyoruz" diyerek ona övgüler sundu. Louvre Müzesi Çerçeve adlı eserini satın aldı. bin dokuz yüz elli üçte Meksika'daki ilk kişisel sergisinin açılışına doktoru izin vermediği için karyolasında taşınarak katıldı. Aynı yıl sağ bacağı kesildi. on üç Temmuz bin dokuz yüz elli dörtte akciğer embolisi nedeniyle hayatını kaybetti. Son tablosu Yaşasın Yaşam adlı bir natürmorttu. Külleri Mavi Ev'de muhafaza edilmektedir.